Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de İrelia oynuyoruz. Bakalım karşımıza Aatrox var.
Tanımsız
Sezon on birde İrelia'nın durumu bana sorarsanız kötü top lane için. Bir de ben deneyeyim. Bakalım nasıl acaba? Bir görelim. İrelia oynayalım bakalım nasıl olacak. Karşımızda Aatrox var. Abimiz Aatrox aldı. Umarım güzel bir video olur.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Ha, öldü. İşte Aatrox oynarken İrelia'ya böyle takasa girmemek lazım bir level'da.
Şimdi de seyirciyi selamla.
Çünkü yüzde yüz kesiyor. Ki ben bestek yapmadım.
Silahını en son bırakan olarak anılacağım.
Sadece biraz dövüp çıkacaktım. Ama Aatrox kankimiz dövüşmeyi tercih etti. Nereye gittin lan? Aa, şimdi Lili'ye gelirse bir tek problem olabilir. Bir de burada ya vampirik alana kadar, lifesteal alana kadar yani burada beklemeyi düşünüyorum. Sonrasında gideceğim. Uf. Tamam, alalım abi. Hemen base'leyeceğim şimdi. Ölmeyelim de çünkü. Base'leyip gelelim. Bu videoyu böyle bir dört yüz like gelirse gençler çok süper olur.
Durmayalım.
Atarsınız biliyorum zaten. Adamsınız. Bir önceki videoda ses sıkıntısı olduğu için olduğun farkındayım. Ee, onun sebebi de editten büyük ihtimalle. Halledeceğim onu da. Yani bu videoda ses sıkıntısı yoktur. Siz dert etmeyin. Bakalım şimdi teleportlasak mı? Gerek yok. Adamın teleportu yok bir.
Umut fenerini yakmadım.
Hemen ben lane'e gideyim.
Özgürlüğün ritmi zor.
Tamam. Aatrox dört level. Bizde şimdi lifesteal var. O yüzden adamın... Abi nasıl ya? O Q'yu adamlar nasıl kaçırdık bilmiyorum. O Q'lar var ya, bir tık kötü oynuyoruz ama hallederiz.
Mezarında dans edeceğim.
Bir elimiz ısın, alışsın.
On.
Sete niye lane ittirtmedim onu da söyleyeyim hemen. Sete lane ittirmememin sebebi şudur gençler. X P'yi ben tek alayım ki adamla aramdaki X P farkı çok olsun. E, adam bu durumda minion kesmez mi? Yani minionlara yetişmez mi? Yetişir. Ama çok umurumda değil.
Bana tekrardan saldıracak.
Ha, öldürdük.
Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Lili'ye geliyor, o yüzden gidiyorum da. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ay ay. Lili'ye gelmeseydi şey yapacaktım. Abi adamın on canı kaldı ya. Nasıl kaçtı? Uf, çok kötü oldu. Büyük troll bu ya. Nefret ediyorum bundan.
Duruşum yanlıştı.
Ay ay.
Umarım fark etmemişlerdir.
Mana bir tık sıkıntı. Yani sıkıntıdan kastım az ama problem olmaz. Şu an adamın canı biraz bize göre fazla.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Tamam. Flash'ını aldık. Şimdi canımızı doldurup tekrar gireceğiz. Çok iyi. Lilian altı level.
Ayak uydurmaya çalış. Bıçaklar beraber uçar.
Woohoo! İşte lifesteal olunca bu karakterde böyle iğrenç bir şekilde böyle canları üp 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 dolduruyor. İşte bu yüzden İrelia'yı sevmiyorum. Ama durumu kötü. Yani kötü olduğunu şuradan daha iyi anlayacağız. Bakalım bir teamfight'larda nasıl. Şimdi Aatrox Goredrinker'ı bir basıyor yani can içeni, kan içeni bir basıyor. Şak şak patlatıyor. Bakalım İrelia nasıl olacak? İrelia mahvolmuş alacağız. Üçlü alacağız. Üçlü değil belki şey alınabilir. Ha, neydi o eşyanın adı?
Kılıcın ustasından kalsa gerekmez.
İlaç sindiren. Ama üçlü oynayacağım ben bu maç. İlaç sindiren'de karşıda bir tank yok. O yüzden gerek de yok. Ve izleyelim bakalım.
Sonunu yalnız görmedim.
Eşyamızı alalım. Botumuzu alalım. Gelelim.
Ama iyi dayanan kemikleriyle biledim.
Um, Aatrox nerede şimdi? Tamam burada.
Bak, dön.
Aa. Bir tık önüme yaklaşsaydı direkt girecektim hiç şey yapmadan.
İhtiyaç duyulan biridir o.
Çünkü lifesteal var. Taka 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 vurur keseriz. Q beş stack'ti zaten. Her basic'te stack'ler yenilendiği için. Yani yenilenmekten kastı stack gitmiyor anlamında.
Hataya yer yok.
Uf, ama nasıl bir anda böyle çak diye girdik.
Ne demişler?
Adam hiç beklemiyordu. Hiç beklemediği anda yapıştırdık.
İşgalci.
Aslında bu karakter oynamak güzel de. Bir yandan da bir sıkıcı geliyor bana ya. Yoksa bu karakteri oynarım bayağı.
Aatrox'a karşı da fena değil. Çünkü Q'mu at kaçıyor biliyor ya. O yüzden fena olmuyor aslında.
Hepimizi öldürebilirler.
Ama işte ne bileyim. Bir de şu an o kadar güçlü de değil. Güçlü olsa oynarız. Güçlü de değil. Yine biraz kötü oynuyorum aslında. E'ler M'ler patates.
Dans başlıyor.
Fark ettiğini bilmiyorum ama. Sinsi bir şekilde gidiyor. Arkadaki de bir tane hit vuruyorum. Ondan sonra aa, ping atmayın ya. Kafam şişti.
Dansımda kırk iki duruş var. Bunlar yalnızca bir Düşmanı her zaman bekle.
Abi işte maalesef Aatrox böyle oluyor ya.
Sen seçimini yaptın. Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Bu karaktere bir kere lead verdiniz mi yani? Bir kere böyle birkaç kere öldükten sonra bu karakter durdurulamaz oluyor. Başka karakterde bu bu kadar fazla yok.
Boş ovalarda dolaşıp çimenli ellerimde yüzdüm.
Aatrox'u ben bu yüzden İrelia'ya karşı zorlanıyorum diyorum. İyi oynayan İrelia'lar mahvediyor çünkü.
Ben bu ülkenin kızıyım.
Ve öne geçtiği zaman geri toparlayamıyorsunuz. Mesela Aatrox oynarken bazı karakterlere karşı öyle bir şey yok. Mesela Renekton öne geçsin. Renekton'dan daha güçlü bir karakter olabiliyorsunuz eninde sonunda ama bu karakterde öyle bir şey yok gençler. Bu karakter affetmiyor. Kılıçları sokuyor. Aatrox gelsin, Aatrox keseyim burada. O yüzden minyonları öldürmüyorum burada. Ama Aatrox akıllanmış gibi. Öyle gibi duruyor bakalım.
Kim demiş bana soğuk diye? Yufka yürekli ve şeker gibiyim. Bas. Bir, iki.
Blue'ya gidip alayım ya. Lilia da ölüyor. Buradan da bir de stack kasarız.
Başlayalım mı? Can.
Aatrox'un çok önündeyim. O yüzden cellat almadım ya. Ama belki alırım şimdi. Şimdi karşı jungle'ı biraz patlatayım.
Hadi dans et.
Bak fark ettiğini bilmiyorum. Öğretici olsun diye söylüyorum. Her maç neredeyse karşı jungle'a bir kez giriyorum. X. O Q'yu kulağına sokuşturdum. Değil mi?
Eskinin Günleri geri gelecekler.
Abi Yone'ye Q attım. Keşke o çarpsaydı ama Ignite yedik ya. Değil mi? Yone'den Ignite yedik. O yüzden can doğmadı. Burada kötü oynadım bir de ya. My bad. Sağlık olsun ya.
Elini veren
Abi de Irelia'nın en güzel avantajlarından biri. Abi Minion'da asla yere düşmüyor ya. Böyle bir şey yok yani. Oha.
Savaş kendini
Se ya set diyorum ya. Aatrox şuraya bir flash atmadı ya. Buraya beklettim her şeyi ama asla flash atmak istemedim. Flash atsa da şey yapacaktım. Oraya sinsi yani. Güzel oynamışım gibi yaptıracaktım, anladınız? Yatırdı aşağıya.
Hukuksuz dövüş. Bugün bugündür.
Oğlum bu adam flash'ını attı mı bir yerde? Ben niye bu adam hep flash atar da ona göre oynarım diye şey yapıyorum ya. Aa, soru geliyor.
Şimdi de seyirciyi selamla. Ki öğrenmekten vazgeçme. Bilmediğin bir şeyler hep var.
Soru mu geliyor? Bakacağız şimdi. Ama soru gelmiyor. Baksanıza dakika on altı, yüz seksen milyonum var.
Kimseye zarar verme. Ama yolunu götürürler.
Ama abi attığım dojlar da
Mezarında dans.
patlatıyor ya. Of. O W ile geri dönmeseydim belki bir şeyler yapardım ya. Flash'ımı atmak istemedim bir de. Neyse. Sağlık olsun. Ben burada şey derim. N T. Aha soru geldi dediğim gibi. Neyse bakalım. Evet kankiler, soru gelir demiştim. Ee, ne kadar damage attığımıza bakalım. on sekiz K vurmuşuz. Çok iyi minyon kestik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video ya böyle üç yüz like gelirse İrelia böyle güzel çekişmeli bir maç videosunu çekmeye çalışırım. Ya da başka istediğiniz karakterler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.